Özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Hep birlikte alkışlıyoruz arkadaşlar, hep birlikte.
Yaşasın! İş, ekmek, özgürlük! Mücadelemiz!
Hep böyle geziyorlar.
Polisler bizim arkadaşımız oldu teyze.
Evet. Ne? Polisler bizim arkadaşımız oldu. İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Neredeyse. Saysam 5 parmağın 5'ini geçmez. Olmayan işte.
5 bile yok abi. Bir kişi var.
Gündüz vardiyası tamam. 4-12 vardiyası da tamam gibi şu anda yapıyor, devam ediyor. Kararınızı bence verin.
Doğru yok tabii.
O yaşanan süreci bir kenara bırakın. Oradaki yaşanan şeyler çok sağlıklı olmadı. Bunun daha sağlıklı yürümesi adına zaten biz devreye giriyoruz ki bir an önce sorun çözülsün, bir an önce beklenen süreç hızlı şekilde ilerlesin. Güven meselesi olacağını bildiğimiz için, iş korkusu olacağını bildiğimiz için. Bunu birine söylerken abi beni işten çıkartırlar korkusu var, biliyorum. Ve ben burada toplantılarda hatırlarsanız üstüne basa basa kendinize zarar verecek adımlardan uzak durun diyen kişiyim. Bunu diyen kişiyim. Özellikle bunu söyleyen kişi ben olduğum için şunu şu an rahatlıkla söylüyorum. Bu adımı rahatlıkla atın. Atıyorum. Attırın. Şu an çoğu arkadaşlar atıyor. Bilginiz olsun. Gözünüzde sıkıntı olur vesaire bu gibi korkular olmasın. Bir kere kendi adıma ben böyle bir problem yaşayacağım desem bu işin içine giriyor olmam. Güvenmediğim hiçbir adımı atmam. Bir yöneticiniz olarak, bir amiriniz olarak. Arka planı sağlam olmayan hiçbir şey yapmam. Onu bir kere net şekilde biliyorsunuz zaten, görmüşsünüzdür.